Selam herkese, ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Size bu şekilde sesleneli tam bir yıl oldu. Bugün sekiz Haziran iki bin yirmi bir, ilk videomu bir yıl önce bugün paylaşmıştım. Bugüne kadar çektiğim en doğal video olsun ve hiç böyle çok fazla edit yapmadan sizinle paylaşmak istiyorum. Her ne kadar hala kendi başıma konuşuyormuş gibi hissetsem de çekerken hala biraz tuhaf geliyor. Ama alışıyorum buna. Bir yıl oldu artık. Eskisi kadar heyecanlanmıyorum video çekerken. Beni güzel anlamda heyecanlandırıyor. Konuşurken panik yapmıyorum, öyle söyleyeyim. Hiç baktınız mı bilmiyorum ama kanalımın hakkında kısmına bakarsanız bu kanalı aslında iki bin on bir yılında açtığımı göreceksiniz. iki bin on bir yılında ben henüz on altı yaşındayken aslında bir lise öğrencisiyken blog açarak başlamıştım. O zaman bloglar, blogspot, WordPress bunlar da rağbet görüyordu. Hatta YouTube'dan daha fazla rağbet görüyordu. Ee, YouTube'da bir Sebibebi vardı. Sonrasında Gökçe's Life vardı. Onun dışında da Türk YouTuber bu alanda, bu moda, güzellik, bakım alanında yoktu. Tam anlamıyla yoktu. Eğer yani umarım unuttuğum yoktur ama ben o yaşlardayken onları izliyordum. Onun dışında bir blogum vardı, E K Style diye. Orada da işte evde kıyafetler deneyip kombin yapıp fotoğraf makinesini zamanlayıcıya ayarlayıp fotoğraf çekilip onları paylaşıyordum. Altına da kombinimi anlatan, detaylarını anlatan yazılar yazıyordum. İşte nereden aldığım. Edit yapmayayım diyorum ama satıcı geçiyor. Sesi gelecek, <laughs> yapacağım mecbur. Neyse, o blogda da böyle kendimi paylaşıyordum. İşte dünyadaki önemli modaya dair haberleri, moda günlerini, moda haftalarını takip ediyordum. Onlar defilelerden fotoğraflar paylaşıp, yani bir dergide moda editörü, moda yazarı gibi ben onu blogumda yapıyordum. O dönemde Ankara bloggerları daha popülerdi, onu da hatırlıyorum. Benim takip ettiğim tayfa diyeyim, kitle daha çok Ankara bloggerıydı. Her neyse, yani ben o yaşlarımdan itibaren aslında nerede olmak istediğimi, ne yapmak istediğimi biliyordum. Bunun bir meslek olabileceğini düşünmeden bu şekilde evrilip bir meslek olacağını bilemezdim tabii ki o tarihlerde ama olmak istediğim alanı biliyordum. Sonra öyle gelişmedi. Kapatmak zorunda kaldım. Herhalde tarihin ilk siber zorbalıklarından biridir, bilmiyorum. O dönemlerde maruz kaldığım için, bir de on sekizden de küçük olduğum için bırakmak zorunda kaldım. Ama hep böyle çocukluğumdan beri, hatta değil ergenliğim, çocukluğumdan beri ne alanda ilerlemek istediğimi, neler yapmak istediğimi biliyorum. Hep böyle görsel, görsel odaklı ama insanlara da dokunabileceğim bir şey. Kafamda hep böyle hayal ediyorum. Yani bir isim koyamıyorum ama göze hitap eden, estetik gelen ve insanı da içinde barındıran bir şey olacak. Yani böyle ikisini harmanladığım bir işim olsun. Hayatımı bu yönde sürdüreyim, öyle istiyorum. Sonra lisans eğitimimi farklı bir alanda aldım. Ama ucundan sosyal medya ve dijital dünyayla bağlantı kurabileceğim bir alan diyebilirim. Bu alanda kendimi ekstra geliştirdim. İşte kurslar, şunlar bunlar. Kendi isteğimle öğrenmeye başladım, öyle diyeyim. İleride bu kadar büyüyebilecek, kendi başına bir sektör olacak bir alan olduğunu düşünmüyordum tabii ki sosyal medyanın.
Ama bir parçası olmak hep istiyordum. Sonra bu fırsatı kullanan insanları gördükçe içimde istek arttı. Tekrar başlamak istedim, dönmek istedim. İşte o zaman ben yapamadım. O zaman başaramadım. O zaman başkalarının düşüncelerinin önemli olduğuna yenik düştüğüm andı. Kendimi bastırdığım, kendimi geri plana attığım zamanlar o zamanlardı. Geçmişi artık değiştiremem. Geçmişi bugün konuşursam sadece bugünüme yazık ederim. Bunu da biliyorum. Sadece küçük bir örnek olabilir diye size anlatmak istiyorum. Fırsatı görebilmek, bunun bir fırsat olabileceğini bilip değerlendirmemek, fırsatı hiç görememekten daha kötü. Gerçekten yani bunu fırsat doğru bir kelime mi değil mi şu an çok emin değilim ama en güzel bu şekilde tanımlayabilirim. Bu sadece dijital sektörde, sosyal medyada değil, hayatın herhangi bir alanında olabilir. Eğer içinizde küçücük bir doğru olduğuna dair inanç varsa yapmak istediğiniz herhangi bir şeyde, dans etmek, müzik, belki sanatla ilgili değil, ne bileyim mühendis olmak, doktor olmak, bunu seçerken küçücük bir doğruluk payı bile hissediyorsanız peşinden gitmeye değer. Eğer sizi, en yakın çevrenizi, sevdiklerinizi hayati derecede bir riske atmayacaksa gerçekten denemeye değer. Hayatta her zaman başka bir seçenek olduğuna da inanıyorum. O yüzden bu şekilde evrildiyse, ben bu kadar geç başladıysam ya da daha öncesinde yaptıklarım her neyse yine benim seçimlerimdi. Ve beni mutlu etmeyecek şeyleri bile isteye seçtim. Daha garanti, daha böyle toplum ve aile tarafından kabul, geri, kabul görebilecek bir iş, bir ünvan, maaş, sosyal statü, her neyse ne demek isterseniz onlara sahip olacaksam bile asla mutlu olmayacağımı fark ettiğimde bıraktım. Kendimi çok tekrar etmek istemiyorum ama ilk videomu belki izlememişsinizdir. Onda aslında bahsediyordum nasıl işte işimi bıraktım ve bu alanı hep istediğim için konfor alanından çıkıp bu sosyal medya alanına geri döndüm. Tekrar istediğim, sevdiğim işi yaptığım için mutluyum vesaire. Özetlemiştim aslında orada ama daha böyle <laughs> heyecanlı ve tekleyerek. Asla mutlu olmayacağımı biliyordum ve çabaladım. Bu çalıştığım yerle de kesinlikle alakalı değil. Tamamen benim kendi karakterim, istediğim alanla ilgili. Çünkü Türkiye'de gerçekten alanının en iyisi olan yerde çalıştım. Mükemmel insanlarla çalıştım. İnsanlarla diyaloglarım yine güzeldi. Ama yaptığım şeyi sevmiyordum, sevmeyecektim. Hiçbir zaman <laughs> sevmeyecektim. Bunu da biliyordum. Çünkü benimle bağdaşan hiçbir şey yoktu aslında. İşi bırakmadan önce de kendime çok güzel bir artılar eksiler tablosunu yaptım. Eksiler fazla olduğu için bıraktım zaten. İşte aldığın maaşın beş katını alsan, şunları şunları alabilecek, efor edebilecek güce sahip olsan bu iş seni mutlu eder mi? Yani hadi şunu şunu istiyorum, aldım. E ama yaptığım iş bu olmaya devam edecek. Sektörümle de alakalı değil aslında. Beyaz yakalılıkta çarkın işleyebilmesi için dişlilerin tam oturması gerekir ya. Bir diş bozulursa o çark dönmez. Yani İşlemeye devam etmesi için sana verilen görevi yapman gerekir. Dışına çıkamazsın. Bu hiç benlik bir şey değil. Hiçbir zaman benlik bir şey de olmayacak. Hiçbir zaman da olmayacağını fark ettiğim için bıraktım. Bıraktığımda pandemi yoktu. Dünyada korona diye bir şey yoktu. Sonra biraz tabii ki de patladım. <laughs> Planlar tutmadı. Zaten hayat biz planlar yaparken başımıza gelenler. Başımıza gelenleri biz seçiyoruz dedim ama pandemi bunlardan biri değildi. Tabii ki de öngöremeyeceğim bir şeydi ve hayatım çok farklı bir şekilde devam etmeye başladı. Yine de avantajlarını kullanmasını bildim. Ben ekonomik özgürlüğünü erken sayılabilecek bir yaşta elde etmiş biriyim. Öğrenciyken de çalıştım. Para kazanmanın ne olduğunu ve ne kadar güzel olduğunu da biliyorum. Bunu asla inkar edemem. Para kazanmak ve paranın sağladığı konfor çok güzel bir şey. Şu an yani para önemli değil diyebilecek bir insan değilim. <laughs> Diyenleri de hiç samimi bulmuyorum. Şöyle önemli değil. Paradan daha önemli şeyler tabii ki var. Ama para tamamen önemli değil diyemiyorum. O yüzden bunlardan vazgeçebilmek kolay değildi. Ama ömür boyu sevmeyeceğin bir şekilde hayatını şekillendirmek, sevmeyeceğin bir işlerde çalışıp kazandığın para mı? Yoksa seveceğin bir işin peşinden gitmek, her neyse seveceğin herhangi bir şeyin peşinden gitmek, daha sonrasında onu gelir getirebilecek bir şeye dönüştürmek mi derseniz, tereddüt etmeden sevdiğin şeyin peşinden gitmek ve onun sağladığı gelirle hayatını devam ettirmek derim. Sevdiğin şeyi yaparken insanlar bir şekilde fark ediyor. Seni destekliyor, kazanmanı istiyor. Sana kapılar açılıyor ve sen bir şekilde onu da çabalarınla gelir kapısına dönüştürebiliyorsun. Bekarım, evli değilim ama iş bir yerde evlilik gibi. Düşünsenize, hiç sevmiyorsunuz ama birbirinizi idare etmek zorundasınız. Bir ömür geçirmek zorundasınız sevmediğiniz bir kişiyle. Çünkü işte karşılıklı beklentileriniz, birbirinize sağladığınız yararlar var. Aynı şey. Ne kadar mutlu bir ömür sürebilirsiniz ki? İşte böyle, böyle olduğunu düşünüyorum. Yani birbirine çok benzer ilişkiler olduğunu düşünüyorum işle e, evlilik arasında. Henüz evlenmemiş biri olarak bilmiyorum, fikrim değişir belki. Bir yıldır bu kadarını söylemek bilmiyorum doğru olur mu? Bir şey kazanmadığım halde inanılmaz mutluyum. Bu konuda yanlış anlaşılmak hiç istemem. Yani tuzun kuru mu falan gibi. Bilemezsiniz arkasında olanları. Ve benim için çok önemli olan şeylerden biri olan ekonomik özgürlüğümü kaybetmeme rağmen bu geçen bir yılda asla bir gün bile, bir saniye bile beyaz yakalı hayatıma geri dönmek istemedim. Zorluklar olmadı mı? Oldu. Olmaya devam edecek oluyor da. Sadece ekonomik anlamda değil. Mesela ben hala telefonumla çekim yapıyorum. Ve telefonum çok yeni bir telefon da değil. üç yıldır benimle. O yüzden bunu da düşünüyorum. Mesela üç yıldır bu telefon benimle, ben hiç değilse üç yıl önce başlasaydım. Ve o zaman düşüncem şuydu. Yeterli ekipmanım yok. Telefonla nasıl çekeceğim? Kim izleyecek? Beğenmezlerse.
Beğenmesinler. Ne olur ki? Yani beğenmesinler. Benim şu anda da beğenilmeyen videolarım var ve bu beni zerre etkilemiyor. Hatta en çok izlenen videom en sevdiğim videom mu? Belki de değil. Belki de en az izlenen video benim en çok keyif alarak, en büyük mutlulukla paylaştığım video. Bu bana yeter. Ha, tabii ki izlenilmesi, beğenilmesi, altına yorum gelmesi inanılmaz mutlu ediyor. Çünkü iletişim kurmak için yapıyorum bunu. Ama izlenme benim için her şey demek değil. Buradan elde edeceğim gelir her şey demek değil. Çok yakında ben bu telefonumla çektiğim videolar sayesinde inanılmaz güzel bir projenin parçası olacağım. Bu kadarını söyleyebilirim. Çok detay veremiyorum maalesef. Henüz hmm, konuşamıyorum işte, <laughs> anlayın. Zaten gerçekleştiğinde sizinle paylaşıyor olacağım. Heyecanlandım. Şu an tekrar heyecanlandım. Sesim biraz titriyor olabilir çünkü e, beni inanılmaz gururlu hissettiren, mutlu hissettiren bir iş yapacağım. Benim için güzel dileklerde bulunan insanların da <laughs> bir saniye. Benim için iyi dileklerde bulunan, destekleyen sizleri de mutlu edeceğine eminim. Bana inanan, desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendime inandığım için kendime de çok teşekkür ediyorum. Bir yıldır bırakmadan, hiç pes etmeyi düşünmeden devam ettiğim için. O yüzden başlamak istediğiniz şey eğer YouTube'sa ya da değilse de sadece örnek olarak alabilirsiniz. Elinizdeki imkanı kimseyle kıyaslamayın. Ne varsa onunla başlayın. İlk videomu editlediğim o laptopum on üç yıllık bir laptoptu ve her kırpma tuşuna bastığımda bile donuyordu, o kadar söyleyeyim. Ben onunla bu yola başladıysam siz de elinizdeki imkan her neyse onunla istediğiniz her şeye başlayabilirsiniz. Başarılı olursunuz ya da olamazsınız ama başlamak için kesinlikle yeterli. Şu an bu videoyu izliyorsanız internet erişiminiz var. Bir mobil cihazınız var ya da laptopunuz, artık tabletiniz, neyden izliyorsanız, teknolojik bir cihazınız var ve bunlarla bağlantılı bir şeyler üretmek istiyorsanız yeterli donanımınız var. Benim tripodum da yoktu, ışığım da yoktu ama başladım. İyi ki de başladım. İlk videomu asla silmeyi düşünmüyorum. YouTube var olduğu sürece içerik üretmeye devam etmek istiyorum. O video hep orada olsun istiyorum. Böyle biraz kendimden bahsetmek istedim, sohbet etmek istedim. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Henüz abone değilseniz, ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olun, videoyu beğenin, yorum yapın. Çok yakında gerçekten güzel şeyler olacak, güzel şeyler paylaşacağım. Beni mutlu ettiği kadar sizi de mutlu edecektir diye düşünüyorum. Başka sektörler için çok bir şey söyleyemiyorum ama YouTube'a başlamak istiyorsanız illa farklı olmanıza gerek yok. İlla yapılmamış bir şey yapmanıza gerek yok. iki bin yirmi bir yılında, iki bin on bir yılında ne içerik üretiliyorsa hala aynılarını üretiyorum ve izleniyor. Çünkü yapılan içerikten ziyade yapan kişinin nasıl bir içerik ürettiği, konudan ziyade o konuyu videolarda, içerikte nasıl işlediğiniz önemli. O yüzden Orijinal bir fikriniz olmadan da başlayabilirsiniz. Başkalarına direkt kopyala yapıştır yapmadığınız sürece, ki bu çok daha zor bence. İlla insan kendinden bir şey katıyor, katmalı. Ve istikrarlı bir şekilde bu yolda ilerleyince bence herkes başarıya ulaşabilir diye düşünüyorum. Daha çok yolun başındayım. Daha bir yıllık bir YouTuber'ım. Yine de bu konuyla ilgili bir video isterseniz de yapabilirim. Nelere dikkat edilmeli, stratejiler, algoritma vesaire. Bence çok fazla stratejik oynamaya da gerek yok. Çünkü sırf izlenme uğruna video yapılmaz. Başka bir videonun konusu olabilir onlar. Çok konuşmuşum ben, yine editlemem gereken bir <laughs> video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalmaya devam edin. Yakında o beni çok heyecanlandıran şeyi sizinle paylaşacağım. Görüşürüz.